Şey gibi takılak ya. Adam geldi, adam geldi.
Aldım hepsini.
Çaldım mı lan?
Aha, yo, bütün hepsini aldım.
Tamam, burası tamamdır.
Selamünaleyküm.
Hadi.
Aleykümselam yeğenim, yayındayız, haberin var mı?
Hı, biliyorum biliyorum.
Ya hocam, şimdi küfür edersin Allah avrat. İyi, güzel güzel. Güzel kill çıkacak ha.
Çıkar çıkar dayı. Yeğenin yanında ya. Hayırdır?
Sonum benim.
4x var. İstiyor mu dayı? M24'e. Ü.
Nasıl ya? Ananı avradını. Lan!
A few moments later.
Oğlum bu mermiler niye gitmiyor? Oğlum benim killim çaldı lan bu. Ben 4 kill, 5 kill değil miydi? Ya senin gibi bota ben var ya. Kolsuz gibi vuramadım. Çaldı killimi.
Hadi ah be.
<clears throat>
Buralarda bir adam var ama gerçek adam olabilir dayı, gelsene. Veya çatıda.
Abi sen ne zaman Nono'ya geldin? Ben bayağı oldu ya.
Ha burada.
2-3 hafta oldu ya.
Var abi dedim ya 4 atacağım diye.
Ha. Adam var, gerçek adam.
Botu öldürmüş dayı. Haberin olsun. Gidiyorum önden.
Sen git, ben seni koruyorum.
Tamam. Kalabalık dayı.
Helal.
Diğeri de geliyor.
Tamam bekle, geliyorum. Nerede o? Ha dur dur bekle bekle.
Sağda.
Ne oluyor?
Oğlum. Bekle sen niye çıktın ki?
Dayı. Buradaydı.
Tamam bekleyecekti oğlum, çıkmayacaktın. Şöyle bir vursaydı yani.
Evet, vallahi. Ben bir kişi zannettim. Üç kişi birden çıktı dayı ya.
Ay.
M4'üm var mı dayı? M4 var.
M4. Aa burada fişek var, mermisi var. Mermisi de var.
Hadi. M4'ü de çektim dayı buradan.
M4'e gerek yok. Bende M7 var ya.
Lazer falan bir şey istiyor musun?
Yok.
Bot mu geliyor arkadan, ses var.
Nerede?
Bakayım dayı, şuralarda bir yerde ses geliyordu da.
Hadi gidelim. Gel.
Abi solu görüyor musun?
Adam. Bir dakika.
Ne?
Ayak gördüm lan sanki buradan. Aa.
Bakar.
Oğlum beynim mi yandı? Ne oldu ya? Lan buradan sanki birisi geçti ha. Ha?
Var var, araba geldi.
Dur araç geldi. Dur bende.
Dayı. Hasan ona mı?
Tamam bu düştü. Tamam bu da düştü.
Tamam. Şey, bakıyorum abi. Sıkmıyorum. Buralardan falan biri M16 ile sıkıyor mu?
Terste bende o.
Tamam tamam biliyorum.
O da düştü.
Abi. Bir kişi kaldı abi. O da burada.
Tamam. Can basacağım. Bir dakika.
Evet, tamam bas abi. Şurada o da.
Tamam.
Aa, ben görüyorum. Dayı sen olduğum yere gelsene. Helal olsun.
Tamamdır. Hadi bakayım pompa iki.
Var abi, bir kişi daha var.
Aa baygını mı öldürmüşüm? Tamam hadi bakayım. 1 ve 4.
Hadi yallah.
Çok hızlı bitmedi mi? Aa bu ne lan, adam var.
Çok hızlı.
Ha.
Dayı bir dakika. 70 metre.
Bot bot. Ha? O aslanım sen adamsın. Chat neler yapıyorum ben böyle ya? Kendimi tanıyamıyorum ha.
Yeğenim var dayı, yeğenin. <laughs>
Yani.
Dayı da ne desin diyeceğim, yeğenim. Bari adam vuramadık, böyle övek kendimizi.
Bir scope yok mu scope? Aa 6x var dur.
Araba altı at.
Bu ne? Tamam gidelim.
Buldun mu dürbün abi?
M24 gelir mi? Geldi. 6x var. Geldi görmedin mi?
Tamam.
Ben gidip şu arabayı alayım. Hey.
Kaşığı alsaydın ya, bu kaşık şimdi burnuma girecek. Diyelim.
Dayı şu Potvos'un şu tarafı var ya. Kement'in sol tarafı falan. 3 tane fişek attılar.
Ha, tamam gidelim o zaman. Al arabayı gel.
Geliyorum abi. Kaç abi, 12 mi 13 mü?
13.
Ay solda gördün mü dayı?
Kime?
Kişi sağda.
Ha?
Şurada. Şeyi görüyor musun işaretledikleri?
Aa 2 tane. 3.
3.
Oy.
Onlar köprüden gitmiş olmasın?
Hakan şey yapma ya, fazla gösterme. Sizlere yapışayım direkt.
Tamam tamam. Yaparım.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Nereye gidiyorsun?
Abi, onlar köprüden gitmiştir. Bak alan dışı. Gidersek köprüde yakalanırsak ölürüz. Boş ver abi. Burası da yakalanmamış.
Tepeyi alsana tepeyi. Belki oradan yakalarız onları. Büyük ihtimalle yakalayacağız da. Ay geçen burada beni bir bastılar Hakan.
Ben buradaydım abi.
500 kişi.
Tamam.
Sen var mıydın?
Evet yanlış değilsem buradaydım. Nereye tutayım?
Buraya gitmişlerdi %100. Hakan fabrikaya gitmişlerdir.
Tepeye çıkayım bekleyeyim orada.
Aynen.
Valla ben arkanda bekliyorum. Dikkat et de abi, fazla görüşüm yok benim.
Tamam. Onlar kulübeye mi girdi? Ne yaptı? Tamam bunlar iki kişi.
Değil bence. Bir beyazı gördüm ben.
Beni supportlayabilir misin? Gideyim aşağı şu öndeki eve geçeyim.
Supportlarım abi. Geç.
Gel.
Ben geleyim mi?
Önümdeki şeydiler bunlar. Kulübede.
Orada yattılar mı?
Hakan!
Abi burayı molotofluyorlar.
Kanka bak onları patlatacağım şimdi.
Öylesine bir molotof attım yaklaşmasınlar diye. Haberin olsun. Bunlar beni bombalıyor dayı.
Ay aşağıdaki gördü beni. <laughs> Ananı avradını ya. Hakkı basıyor. Basıyorlar. Ay geldi. Hakkı alırsa adam. Senin ben Hakkı.
Abi beraber geldik oraya.
Yavşak. Oha 3 mü bunlar?
Bak beraber geldi. Evet.